Musa. Empoko öne geçiriyor Konyaspor'u. Türk. Barış Alper. Barış Alper. Kerem kaleye baktı, vurdu, mükemmel bir gol Kerem Aktürkoğlu. Muhammed Kerem Aktürkoğlu'nun golü, Barış'ın asisti. Kart Ahmet Çalık'a. Kerem topun gerisinde. Kerem Aktürkoğlu ve gol geliyor. Kerem'in golü geliyor. 2-1. Evet. Top kaybı. Hacı Ahmetoviç. Musa. Çikaleşi'nin golü 2-2. Gol Sokol Çikaleşi. Çikaleşi. Musa. Ya Berke ya, Berke ya, ama var ya. Eline gelen topu gitti içeri aldı ya. Bu nasıl bir gol yemektir? Muhammed orta. Barış. Metehan ve gol 3-3. Metehan güçlü. Barış. Serhat. Metehan. Metehan çevirdi. Serhat ve gol. Serhat ve gol 4-3. Pas Serhat. Serhat. Serhat çevirdi. Muhammed seken top Kerem ve gol. Kerem Aktürkoğlu.
Muhammed vurdu. Şey içten döndü. Kerem tamamladı. Hat-trick alamayan top bir de penaltı kazanıyorlar. Berke gole izin vermiyor. Kazım. Kerem. Kerem. Barış kaleye baktı, vurdu ve gol. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. Kerem bıraktı. Barış vurdu ve gol. Kaleci müdahalesi yeter. Bezos. Nurio. Bu nasıl bir goldür? Desart. Tipotre. Tipotre. Yasir. Muhammed. Kerem Aktürkoğlu şimdi. Kerem ceza sahasına giriyor. Kerem. Çekti. Kerem vurdu ve gol. Kerem Aktürkoğlu öne geçiriyor. Yaz bu sene kaleci refleksleri de çok yenilik var. Deniz'e aktaramadı pası. Fer. Kerem araya girdi. Emre. Kazım. Deniz. Kazım ve gol. 2-0. Gol Kazım Can Karataş. Kerem. Kazımcan. Kazımcan gidiyor. Kazımcan kaleye baktı, vurdu. Gol de geliyor. Kazımcan vurdu. Serkan içeri çeldi. Müdahalesi yetersiz.
Dire'de Boldrin, Poyan Palo, Barış, Muhammed, Kerem Aktürkoğlu, Deniz Ümmet ve gol. Deniz, Barış, Muhammed, Kerem, Emre, Emre çekti, vurdu Emre ve gol. Emre Demir'in golü. Barış, Kerem, Emre Demir. Emre'nin golü 3-0.
Kelsin 2, ESENSPOR Kulübü'nün 3. golü Emre Demir. Kazımcan. Emre. Tekrar Kazımcan. Muhammed. Kerem. Kerem. Deniz 4-0. O da ikinci golünü kaydediyor bugün. Berke ileri yolladı. Şimdi Kazımcan. Kerem. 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 Kerem Aktürkoğlu ve gol. Kerem'in golü. Kerem attı. Nazım. Valencia, Berke. Hemen gol yiyorlar ya. Kerem. Kerem'in pası Burak'a. Burak kapacak. Burak ceza sahasına baktı. Ortası Metehan ve gol. Oyuna girdi, golünü attı Metehan. Oyuna giren bir diğer isim Burak asisti yaptı.
Berisha. Enner Valencia. Valencia top ağlarda. Valencia'yı Messi yaptınız ya. Ben sizin gibi savunmanın ağzına yüzüne. Kerem. Serhat. Barış yeniden. Barış Alper. Gol geliyor. 3-3. Barış Alper Yılmaz. Serhat'ın tek pası, Barış'ın golü. Metehan öne alabilecek mi? Aldı. Metehan. Karşı karşıya ve gol. Metehan'ın mükemmel golü yeniden öne geçiriyor ESENSPOR Kulübü'nü. Kerem. Kerem ve gol. Farkı 2'ye çıkarıyor penaltıdan Kerem'in golüyle ESENSPOR Kulübü. Kadıköy'de 5-3 üstün.